Evet, herkese selam. Bugün bayram hazırlığı yapan Boraboy köyündeki kadınların ekmek yapışını izliyoruz. Evet, şimdi içeri girdik.
Aha, bizimki pişecek.
Evet, Emine ablamız burada hamur döküyor şu anda.
Geçin bakayım.
Şimdi şeyin geleceği belli olmuş.
Evet, şu, şu hamurları görüyorsunuz. Bunlar da piştikten sonraki hali. Emine abla ne yapıyorsun? Sen bize anlat biraz. Ha?
Bayram ekmek pişiriyor çocuklara.
Tamam, çok güzel. Çok yapmışsın ama maşallah.
Çok yiyenler de çok. Sağ olsunlar, canları sağ olsun.
Yiyen- İyi, hadi bakalım.
Beraber yeriz inşallah, olur da.
Tamam inşallah.
Pişiriyorum.
Zor mu pişirmek?
Şimdi küre şey Zeynep yazar, sen de küre alırsın eline.
Tamam.
Kolaylığını zorluğunu o zaman görürsün. Ben sana sorarım, tamam mı?
Tamam. Tamam peki, öyle yapalım.
Ha, şimdi bekle biraz.
Tamam. Sıkı. Şimdi ablamız...
Biz bu ekmeği pişirmeyince duramıyor, duramıyor.
Evet.
İlle pişecek.
Her yerin ekmeği başka oluyor. Sizinkiler böyle yuvarlak oluyor değil mi?
Evet.
Evet, delikli.
Buranın soğanlı ekmeği de meşhur aslında.
Bak, soğanlılar.
Evet, bakın burada Başkalarının yaptığı soğanlı ekmekler de var.
yaptı.
Görüyorsunuz.
Soğanlı, ceviz.
Yani içeride şu anda elektrik olmadığı için fırının içinde bu kadar gösterebiliyorum size. Fırınımız da burada. Eski tarihi bir fırın.
Eski tarihi bir fırın, evet.
Evet. Kaç seneliktir abla bu fırın?
Vallahi on seneye geçmiş.
on sene. Çok da tarihi değilmiş.
Eski fırınların çoğu yenilendi.
Evet, çok da tarihi değilmiş.
Ama bak hala soğanlı yeter mi artık? Soğanla şeker diye.
Yeter yeter.
Bayağı var ya. Bak. Bunu almayın o zaman.
on iki, on beş, on sekiz,
Sayalım.
yirmi yedi, otuz, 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 kırk tane var neredeyse.
Ey maşallah, kırk tane yapmışlar.
Soğanlı.
Soğanlı.
Çökelekli soğanlı çökelekli.
Evet.
Soğanlı pide. Sen orayı toparla. Ben bunu
Gel, getir ülani, ellerimi halayacağım.
Az geçeyim.
Anne odunu getireyim mi?
Getir çalılar, o çingen çalılarını getir.
Nerede? Bizim çalı neredeydi anne?
Dey daha o yanda ya.
Ne tarafta?
Dey şu yanda. Yarma var içinde.
Yemesi kolay ama yapması zahmetli değil mi Emine abla?
Evet, yemesi çok kolay, zevkli de biraz zahmeti var.
Evet.
Zahmeti gençlere yok da benim gibi yaşlılara var, yaşlılara.
Sen de yaşlı değilsin canım.
Evet. Sen Emine teyzen kaç teknek mi konuyu Aferin.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Hani nasılsın?
Kadar.
Ver bakayım.
Onu Mehmet'e ver.
Aha bak, ekmek götürenleri de çek.
Anne arkaya mı seriyorum?
Teşekkür ederiz.
He arkaya ser yavrum.
Bize de ekmek ikram ettiler.
Aha bunda ser de Gülistan o ekmeği
Ekmeğimizi şöyle koyalım. Giderken alacağız.
O da bizim, o da bizim. Hep alacağız.
Bizim ikramımız eksik olmaz. Yeter ki sen bu fırına gir.
Tamam. Tamam, sağ olun.
O bir geçsin de göreyim ikramsız gidemez ki.
Tamam, teşekkür ederiz.
Afiyet olsun.
Evet, çalılar da geldi.
Fırınımız ikramsız olmaz, herkes kabul ediyor. Köyümüz de kabul ediyor, fırınımız da.
Abla sen de bayağı yapmışsın ekmek.
Evet. Ben çocuğa çoluğa vereceğiz işte.
Abla aynı.
İyi hadi bakalım.
Aynı böyle.
Sardın mı?
Bunları böyle götürüp götüreceğiz.
Mehmet hoş geldiniz oğlum.
Hoş bulduk.
Ne yaptı annen, nasıl oldu? Geçmiş olsun.
İyi Allah'a şükür ya, bir yaramazlığı yok.
İyi.
Daha orada da var ha.
Deme ya.
Daha orada dolu. Ana ana.
İş,
Gülistan ekmeğe ser bak kaynar kaynar.
İşini bitiren gidiyor.
Evet. İşimizi bitirek de gidelim.
Evet, yoruldunuz sabahtan beri.
Ben sabah olalı buradayım ayol. Sen beni sorarsan.
Nermin gibi seni meşhur edecek.
Sabahtan ağır buradan Nermin.
Yardım eden yok mu abla sana? Sen kendin mi yaptın?
Aa bu bıraktı gitti, ben ne yardımı?
Ha.
Emine yengeniz beni bıraktı ya.
Orada Gülistan'ın kardeşi.
E şimdi sen de onu bırakıp gidiyorsun.
Ben onu bırakacağım tabii. O beni bırakmayı görürsün.
Ben Gülizar'ı tanıyorum. Tamam, ben Gülizar'ı tanıyorum. Bu arada
Bayağı hummalı bir çalışma var.
Bıraktı gitti de dur.
Evet.
ha, Gülizar'dan dolayı seni falan biliyorum.
Duramadı, duramadı gitti.
He.
Anne odun atayım mı?
Yok bu dur azıcık ama dinlensin azıcık bir soğuk.
Tamam, tamam.
Bura mı anne?
Allah.
He he orada bizim orada.
Sizin hamurun üstüne koyayım mı?
Zeynep.
Sıkıntı olur mu?
Ha, alta koy.
Nermin. Şuraya uzanamıyor mu?
Onu da sen oraya koy.
Yok al her sen de benim hamurumu alırsan.
İyi he al. Al al.
Olmayana versen.
İşte azıcık kibar konuşun bak çekim yapıyor Sinan.
Bir şey olmaz canım, yöremizin nasıl öyle.
Örteyim mi kız?
He he.
Hepsini.
Olmayana ver, olmayana. Hadi biz pişiriyor,
Bunlar yesin,
He bize bize
pişirmeyenlere ver.
bunlar yesin.
verme bize. Yok yok ha, bana da ver.
Üşümeyenlere ver, üşümeyenlere.
Nereye gel?
Hadi.
Ver ver sonra yemedik değil hadi alsın. Biz de pişireceğiz.
Ben bunu ben ne diyeyim ana?
Biz de pişireceğiz şimdi hadi. Alsın.
Selim var orada, aşağıda üç tane kızım var.
Bunu alayım mı anne?
Mehmet onları sileyim.
He mi?
Hı?
Bunlar dur dur, ben bunu şimdi şuraya dökeyim de.
Tamam tamam.
Aşağıda üç tane göbeğim var, bekliyor seni.
Yok he, onlar da sabah olalı oturuyor. Kim, kim onlar? Şeyler. Gelmiyor mu?
Nermin bu uğraya, o uğrayı almıyor mu Nermin?
Geliyorum da. Ben gidiyorum ha, daha uhra, aha. O uhrayı al.
Hayır, uhranı al, uhranı da.
Benim. Sen alsana.
Benim uhram var, yarım ölçek. Burayı da koyuyorum ben ele.
Aha o bakırı getiriyorum. Benim, benim hemen dur karşıda kalmıyor.
Al uhranı da git, dur ben getireyim.
İyi duruyorum ha.
Benim uhram var.
Uhra nedir abla?
Şu hamuru hamuru şey yapmak için, açmak için kullanılacak.
Hı? Un, un mu?
Zeynep arabanın arkasında ekmekleri çeksene sen.
Ey maşallah, çekelim çekelim.
Yo, onu hepsi yabancı değil.
Evet. Bunlar da bitmiş ekmekler maşallah, bayağı almışlar.
Nerede?
İyi, afiyet olsun.
Nerede?
He.
Ha burada ilan senin mi?
Bak bunlar da sıra bekliyorlar.
Hani ya kız?
Evet.
Lan benim değil ya.
Kimin ya?
Herkesin hamurusu gelmiş.
Aha sen konuşma.
Naciye
Herkes bir an önce bitsin, bana gelsin.
Abla sen de bayağı yapmışsın.
Öyle yoğurarak sıra bekliyor işte.
Geldi de ondan çoğaldı.
Evet.
O da gelmiş.
Hamur geldi çoğaldı.
Bak bu da gel.
Şunun içinde de var galiba, değil mi?
Bu da gelmiş. Bak bu da gelmiş.
Onda da hamur var.
Ha, iyi maşallah. Ne güzel.
Onda da hamur var da benimki dökülüyor diye
Bunlar da çalılar.
Evet.
karıştırıyorum.
Şş, al da götürsene kız.
Karışmasınlar diye sırayla yapıyorlar.
Kız bana kalsın diye odunsuz geldi.
Niye doluya çalısı onların? Al da götür çalını, bana bırakma.
Hem odunuz yok mu?
Daha var oldu fırın yangın fırın.
Varsa daha ne yapıyorsunuz ya?
İçerisi bayağı sıcak dostlar. Şimdi dışarı çıktım.
Nermin tekne şunu versene kız.
Tekne
Gördüğünüz gibi
Var mı?
Ver.
hummalı bir çalışma var.
Alacak.
Niye hani odun yok mu da senin kız? İyi diyor var da yalan malan şey yapmıyor. Var da onun da odun yok hayır.
Tamam, ne yapıyoruz şimdi?
Hamur leğenini külle temizliyorum.
Hı, evet.
Dezenfekte ediyorum. Eski usul.
Hı hı.
Doğal yöntemlerle. Herhangi bir kimyasal bir şey yok. Ondan sonra böyle tabii çok temiz oluyor.
Temizleniyor mu gerçekten?
Çok parlak oluyor.
İyi, hadi bakalım. Şimdi bitince göreceğiz.
Evet evet. İnsanlar eskiye dönüyor ya.
Evet. Bu az önceki e, yaktığımız fırından mı aldığımız küllerle mi yaptık bunu?
Evet. Ha, bunun külüyle bunu temizliyorum.
Hı.
Şimdi çeşmeyi açayım. İşte herhangi bir deterjan sürmeden dezenfekte olmuş oluyor.
Hı. Yıkanıyor yani. Aa, güzel.
Temizlenmiş oluyor.
Vallahi hakikaten güzel oldu.
Şimdi önce kabasını bir dökeyim de sonra şey yapayım.
Tabii önceden deterjan yokken böyle yapılıyordu zaten, değil mi?
Evet, deterjan yokken insanlar hep böyle temizliyormuş.
Hı.
Şimdi ben de böyle temizliyorum. Tertemiz oldu.
Evet. Belki en sağlıklısı da bu, değil mi?
Evet, sağlıklı tabii.
Evet. Çünkü deterjan netice itibariyle bir kimyasal bir şey.
Doğal. Evet evet, doğal.
Evet.
Şuralarda kalmış.
Gayet güzel oldu.
Evet evet.
Bir de şu söngeyi anlatsana bize, nedir bu sönge? Arkadaşlar bir de burada sönge diye bir şey var.
Sönge ona bez bağ. Bez ona e, bez bağlanıyor. Islatılıyor. Onunla külü süpürülüyor fırının.
Tamam, birazdan o işlemi de yapacağız bakalım.
Birazdan o işlemi yapacağız.
Hı. Evet. Tamam, şimdi temizliğimiz de bitti.
Şimdi evet, istersen evde bir daha yıkarsın bunu.
Evet. Aynen.
Tekrar bir sudan geçirirsin.
Şimdi sıra bize geldi. Fırının içine şimdi biraz çalı çırpı atacağız. Gerçekten çok zahmetli bir iş.
Aha bu çalı yakmak zahmetli. Cinim kadar haz etmiyorum.
Vallahi.
Ümmühan.
Evet.
Kıgüllü. Gelseniz acıkı neredesiniz? Tövbe yarabbi tövbe.
Ekmeklerin altı siyah olmasın diye fırının içini süpürdüler şimdi. O söngüyle, evet, kül olmasın diye.
Kül olmasın diye.
Zaten doldu gibi.
Alevleri <clears throat> sağ tarafı ya da sol tarafı alıyorlar. Vallahi zor iş. Çok emek gerektiren bir şey. Bir de sıcak yani şu anda burası.
Sen emeksiz iş.
Evet, şu anda fırın yandı. Güzel de yandı vallahi. Kapağını kapatalım mı?
Evet. Niye?
He?
Kapağı kapatılmaz.
Kapağı kapatılmaz.
Tamam, yok. Kapatılmıyormuş kapağı. Tamam, böyle. Şimdi bu yanacak. Ondan sonra şeyleri koymaya başlayacağız.
Bunu Yüksel'den yıkadım.
Hamurları. Evet, nihayet başladık ekmekleri yapmaya. Böyle ortasını da deliyorlar.
Kenarlarına da su sürüyor fırçayla.
Evet.
Selamettin. Onu söyle.
Onu niye sürüyoruz?
Kuru unlu olmasın üstü diye. Parlak olsun diye.
Hop.
Vallahi içeri attık.
Kürekten koyarken çek, koyarken.
İki tane attık şu anda içeri.
Küllü deliğini elini değdirmeden aç, hamuru aç, deliği açılır.
Evet. Evet.
Ver şu evsini, şunu ver hele, haş.
Vereyim abla.
Şu demir şeyi ver.
Al.
Elini değdirince oraya deliğini.
Yoksa kafanı geçirir.
Ben elimi ben elimi ıslatmıyorum zaten. Elimi nereye değdiriyorum?
Elini ıslatmıyorsun da deliğin ağzını delince bak şey etti, yapıştı hamur, topaklandı.
Hmm.
Hı hı.
Hamuru tabanını aç. Deliği açılır.
Hop, bir tane daha hazır.
Hemen buraya.
Evet.
Koyarken çeksene kürekten.
Oh, çok güzel. Üç tane var içeride şu anda.
Görünüyor mu?
Görünür görünür. Arada odun da atıyorlar.
Üstünü kızarsın diye odun atıyor üstünü.
Hı. Evet. Hı.
Üstü kızarsın diye.
Şişmeye başladı ekmekler.
Gel gel buradan ekmeğin şişmesin falan çek.
Dur bir tane daha aç.
Oradan şey.
Abla bir tane daha yaparken şey yapayım.
Ekmeği çekeceklerim.
Koy. Hop, bir tane daha hazır.
Hamur ver hamur.
Selam. Bakıyor ki.
Evet vallahi pişti bir tanesi.
Ben doktorun sen de yok ya.
Bak.
Tam bir ekip çalışması var.
Geç kal oradan ama.
Evet.
Şey
Yok, elektrik veriyor.
İyi odunları nasıl işte. Yani bir de kapanmıyor. Bunlar yavaş yanıyor. İyice çabuk çabuk o kadar. Gazel getireyim anne azıcık.
Ateş yetersiz olduğu için birkaç tane odun takviyesi yapıldı şimdi içeri.
Mesela bir defa geldi.
Hafif pişenleri biraz daha sol tarafa doğru alıyor.
Tamam.
Ana bana.
Tamam, sıkıntı yok.
Ya Rabbi sen.
yirmi tane alıyor mu içerisi? Ha, alıyor mudur yirmi tane? Aynı anda.
Alır da alır da yani hepsi bir anda girmiyor.
Ha.
Yani pişen çıktığı için o kadar
Ha.
Şey, sıkışık olursa küreği çevirmesi zor olur.
olmaz.
Ha, evet.
Çıktı.
Hop, bir tane çıktı. Vallahi süper oldu.
Mis gibi.
Onu bir çekeyim bakalım.
Bunun tersini kim serdi oraya?
Evet.
Tasları sermeyi bilmiyorum daha.
Vallahi gayet güzel oldu. Oo, çok sıcak. Süper.
Geldi mi duruyor.
Süper.
Bence çekmiyorlar yaparsınlar.
Hı hı.
Geliyor. Dedi daha
Evet arkadaşlar, bu şekilde ekmekler pişiriyor. Pişenler dışarı çıkıyor. Böyle bayram hazırlığı devam ediyor. Yayını burada kapatıyorum. Bir tane daha çıkardılar. Vallahi çok güzel. Maşallah.
Arada bir kürek yiyen de.
Abone olun, bizi takip edin. Yayını burada bitiriyorum. Görüşmek üzere.